Merhaba, benim adım İrem Masal. Virüs gittiğin kadar deneyeceğim. Virüs bitince at besleyicisi olacağım. At satın almak için 5 lira vermeniz gerekir. Giriş çıkış ve at üzerine binme bedava. Şimdi size bir şarkı söyleyeceğim. Anyway, Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Şarkımız bitti. Beğendiyseniz beğendim demek için bir video çekip bize gönderiniz. Adım İrem Masal. Tekrar diyorum.